Merhabalar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün güzel bir aşk okuması yapalım istiyorum. E, şimdi hemen ne öğrenmek istiyorsunuz? Bunu aklınızdan geçirebilirsiniz. Kimle ilgili bir bilgi almak istiyorsunuz? Bunu da aklınızdan geçirebilirsiniz. E, odaklanıp enerjinizi buraya akıtmayı ihmal etmeyin ki daha yüksek derecede uyumlanın. Ama yine de bu bir e, kolektif açılımdır. O yüzden kendinize uyan kısımları almayı da ihmal etmeyin. Dilerseniz birebir olarak kendinize özel yorum almak isterseniz de bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ee, WhatsApp üzerinden e, şu an için ulaşamıyorsunuz ama yakında bununla ilgili bir güncelleme gelecek. Bekleyenlere de haber vermiş olayım. Yazanlar oluyordu çünkü. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi burada bir sabır teması görüyorum ben genel olarak ve aslında biriyle ilgili bir şeyler hissediyorsunuz. Belki bu böyle çok içsel bir his. Belki çok elle tutulur bir gördüğünüz bir şey yok ama hatta belki çok fazla iletişiminiz, çok fazla muhabbetiniz de olmamış olup olabilir ama hani diyorsunuzdur ki ben bu kişiyle ilgili çok yoğun hissediyorum. Yani bir e, hikayemiz olduğunu ya da olabileceğini hissediyorum e, deyip bu kişiye böyle şans vermeye devam ediyor olabilirsiniz. Ya da belki bazılarınız hiçbir e, iletişim ilerlemiyor olsa dahi bu kişiyi düşünmeye, e, ona dair hisler beslemeye devam ediyor olabilir. E, ilişkisi ilerlemiş ama sorun yaşayanlar da var diye düşünüyorum içinizde. Çünkü burada böyle bir tema var. Yani sabır teması, hani hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sürekli engeller çıkıyor, problemler çıkıyor. Ee, bir onda, onunla ilgili problem çıkıyor, bir sizinle ilgili çıkıyor olabilir. Ama yine de hani böyle vazgeçmeyip ilişkiniz için emek verdiğinizi görüyorum ben burada. Bir istikrar var ama bu istikrar size çok hızlı bir sonucu vermemiş. Çok yavaş yavaş ilerlemeler kat ediyorsunuz ve uzun süren, hatta uzun da sürecek olan bir ilişkiniz var gibi gözüküyor burada. Karşı tarafın birazcık e, belki de çok beklediğinizden daha yavaş hareketleri olabilir. Daha yavaş e, karar alma süreçleri olabilir. E, Bununla ilgili birazcık sizi e, zorluyor gibi görüyorum açıkçası ama çok da sabırlısınız.
Bu süreç e, sabır olmadan gerçekten çok da böyle e, sürdürülebilecek bir süreç değil gibi gözüküyor. Fakat burada şuna dikkat etmeniz gerektiğini görüyorum. E, kısır bir döngü içine girebilirsiniz. Monotonluk e, çok böyle ilişkinizin geneline yayılabilir. Burayla ilgili birazcık dikkatli olmanız gerekecek. Şimdi e, iletişimde özellikle e, bir takım güçlendirmeler yapmanız gerekebilir. E, partnerinizin bir böyle gelip bir gitmesi, bir sıcak bir soğuk yapması, bir yaklaşıp bir uzaklaşması durumunu yaşıyor, deneyimliyor olabilirsiniz. E, fakat bunun ardında sandığınızdan farklı e, sebepler de olabilir diye düşünüyorum. Eğer siz çok negatif tarafa yorumluyorsanız onun bu hareketlerini ve sizden dolayı olduğunu düşünüyorsanız, ben burada biraz daha farklı bir şey görüyorum aslında. Bu kişi e, birazcık sizin ona duyduğunuz sevgiden, sizin ona duyduğunuz o hislerin yoğunluğundan korkuyor. Ve bir korku çalıştırdığı için zaman zaman kaçma eğiliminde, zaman zaman uzaklaşma eğiliminde oluyor ve hatta ve hatta sizi bilinçli olarak püskürtmek, sizi bilinçli olarak kendinden itmeye çalıştığı zamanlar da oluyor diye düşünüyorum. Bakın, e, onun yaptığı şeylerle aklından geçtiği şeyler zaman zaman farklılık gösterebiliyor. Hatta bu sizi biraz zihinsel olarak yormuş olabilir. Daha net bir şekilde okumak istiyorsunuz bence bu kişiyi ama bu kişinin biraz böyle gizemli bir tarafı var ve tam olarak çözümleyemediğiniz bir tarafı var. Ama bu tam olarak çözümleyememe durumu ilişkinizin bitmesine de çok böyle sebep olmuyor gibi. Sizin ona olan duygularınızı bitirmiyor. Hatta daha çok bazılarınız takıntı yapmış olabilir bu kişiye. Ama özellikle arasında hala bir bağ olduğunu hissedenler için şunu söyleyebilirim. Ee, bir takım yenilikler getirmeniz gerekecek ilişkinize. Ee, biraz böyle ruhsal bir uyku durumu içerisinde gibi gözüküyorsunuz. Yani e, biraz akışa fazla mı teslim olmak oluyor bu? Ya da e, hiç böyle bence biraz iradenizi konuşturmanız gerekecek. Biraz yönlendirme yapmanız gerekecek bu ilişkide. Çünkü karşı tarafın aslında sizinle ilgili e, içten içe beraber olma isteği, evlenme, mutlu yuva hayali ve aynı zamanda burada bakın bazılarınız için söz, nişan, evlilik teklifi gibi durumlar dahi söz konusu olabilir. Böyle bir kart geldi. Görüyorsunuz bu evlilik kartı. Ee, ya da hani bu kadar biz o kadar ileride değiliz diyorsanız da e, bu kişinin sizinle beraber olma niyeti, sizin yanınızda olma niyeti, sizinle hani ileriye yönelik planlar yapma e, durumu var diyebilirim. Sadece e, onun bu bir gelip bir gitmeleri, biraz kafası karışık gibi davranışları sizi biraz yoruyor olabilir. Ama bunun arkasında dediğim gibi e, birazcık böyle ilişkiyi tartma, biraz belki de böyle öz değer eksikliğinden kaynaklanan, beni neden seviyor, neden bana bu kadar değer veriyor sorgulamaları yatıyor olabilir. Birazcık böyle gördüm açıkçası. Size gösterdiğinden daha farklı şeyler yaşıyor gibi gözüküyor iç dünyasında özellikle. Ama gelecek tarafına baktığım zaman burada bir e, ilişkiniz içerisinde bir güçlenme, birbirinize sırt dayama durumu söz konusu olacak. Yani özellikle böyle dış dışarıyla uğraşıyorsanız, e, bu ne demek? İşte üçüncü kişilerle, dışarıdan sizi yönlendirmeye çalışan insanlarla e, biraz mücadele içerisindeyseniz burada birbirinize sırtınızı dayayıp birbirinizden güç alabileceğinizi görüyorum. Aynı zamanda ilişkinizi kuvvetlendirmek açısından da böyle gelecek e, tarafında güzel bir kart gelmiş, bir güç kartı bu. Ve e, özellikle hani bu temel temeli sağlamlaştırmak gibi de düşünebilirsiniz. Ama şöyle söyleyeceğim. E, o bahsettiğim istikrar, o bahsettiğim yavaş ilerleme, eğer sabırlı olursanız, daha doğrusu zaten sabırlısınız ama sabırlı olmaya devam ederseniz size sonuç verecek olarak görüyorum ben burada. Ee, birazcık ilişkiniz içerisinde mantıkla duyguları dengede kullanmanız gerekecek. Ve e, aslında belki de en büyük sınavlarınızdan biri stabil bir ilişki yürütebilmek. Bakın burada stabiliteyi de e, kullanmanız gerekeceğini ya da bunu yapmaya çalışacağınızı e, söyleyebilirim. Bu ne zaman olacak? Belki de zaten bunu e, sürdürmek istiyorsunuz ama işte karşı taraf bir geliyor bir gidiyor, e, bir yakınlaşıyor bir uzaklaşıyor ya da belki ilişki içerisindesiniz ama çok kavga ediyorsunuz, çok ayrılıp barışıyorsunuz. E, sürekli sorunlar, problemler kendini gösteriyor. E, bu tek düze, biraz böyle tek bir çizgi üstünde ilerleme durumunu yapmaya çalışacağınızı ama bunu ancak ve ancak bu ruhsal uyku durumundan kendinizi sıyırdığınız zaman yapabileceğinizi gösteriyor kartlar. Bu ne zaman olacak? Bu ilahi bir zamanlamayla beraber kendisini gösterecek. Özellikle altılı bir vakitte, e, kimileriniz için altı gün olur, kimileriniz için altı hafta ya da altı ay olabilir. Böyle bir e, zaman dilimi içerisinde bir böyle ilişkinizin şifalanması durumu söz konusu olacak diye düşünüyorum. Çünkü neden? Burada birbirinize eşit seviyede değer vermeniz, birbirinize eşit seviyede sevgi göstermeniz, ilgi göstermeniz ancak ve ancak böyle altılı bir vakit ve sonrasından mümkün olacak diyor kartlar. Bu süreçte neler olacak? Bu süreç tabii ki de ha tamam işte şu kadar zaman sonra oluyormuş nasılsa deyip karşınızdakini de kendinizi de çok hırpalamayın. Birazcık emekle beraber olacak bir şey bu aslında. Çünkü zaten bir toprak enerjisinde geldi bu mesaj. Emek, istikrar, ilerleme. Ee, dediğim gibi bence birçoğunuzun e, uzun sürecek bir ilişkisi var bu kişiyle. E, aklınızdaki bu spesifik insanla. E, ama çok da böyle emek isteyen bir ilişki gibi gözüküyor. Kendinize güveneceğiniz ve kanatlarınızı açacağınız bir mesaj kartı geldi burada yine gelecek enerjileri kısmında. Burayla ilgili gerçekten hani düşünüyorsanız ben bu kişiyi beklemeli miyim? Ben bu kişiye işte bir şans daha vermeli miyim? Ya da bu kişiyle ilişki içerisindeyiz ama hani böyle düşe kalka ilerliyoruz. Artık engellere takılmaktan bıktım, pes mi etmeliyim acaba diyorsanız bence burada gelecek enerjilerinde size hani ha gayret diyecek bir mesaj geldi. Yani biraz daha sabret, hani biraz daha e, bir önünü gör bakalım. Belki de şu an dinliyorsanız bu zamansız bir açılım ama şu an için e, şunu söyleyebilirim. Belki bu işte Venüs Retrosu gelecek var e, şu anda. Merkür Retrosu gelecek. Belki buraları birazcık böyle zorlu atlatma durumunuz söz konusu olabilir ama ondan sonrası daha güzel olabilir sizin için. E, bu altılı vakit de belki kimileriniz için altı hafta, kimileriniz için altı ay dediğim gibi. E, burayla ilgili şöyle bir şey de var. E, aslında e, çok böyle içten gelen bir beraber olma isteği. Dediğim gibi bu, bu bazılarınız için beraber olma isteği, bazılarınız için ilişki içerisinde olma isteği ama bazılarınız için de evlenme Mutlu bir yuva isteği olarak kendini gösterebilir. Bu sanki biraz böyle o ilişkinin zorlu tarafını şu anda deneyimlediğiniz için bu duygular, bu düşünceler biraz daha arka planda kalmış. Bunları birazcık tazelemeniz gerekecek. Güzel vakitler geçirmeye çalışın. Birbirinize olan sevginizi hatırlatmaya çalışın birbirinize diyebilirim. Ki hani zaten olan bir şey ama birazcık böyle geri planda kalmış. Belki çok problemlerle uğraşıyorsunuz. Ee, dediğim gibi biraz böyle monotonluk da devralmış olabilir ilişkiniz içerisinde. Ee, kısır döngülere dikkat edin. Kısır döngüler bir kere böyle oluştuğu zaman oradan çıkmak zor olabiliyor ya da insanın kendisinin bir kısır döngüde sıkışıp kaldığını fark etmesi de zor olabiliyor. Ee, ki bu kısır döngü durumunun içerisindeyseniz bu bir bıkkınlık, bir böyle rehavet e, kendini gösterebilir ve böyle ani bitişler de yaşanabilir ki bu Venüs Retrosu'nda çok fazla ani bitişler yaşandı. Özellikle temeli sağlam olmayan ilişkilerde. Ee, burada birazcık sınanabilirsiniz. Zaten dediğim gibi bu dönemi atlatanlar olacak. Ee, bu atlatanlar e, bence e, özellikle bu açılımı dinleyenler için e, büyük bir kısım biraz zorlanacak ama atlatacak, ama bir kısım atlatamayabilir. E, zaten o atlatamadığınız e, durumlarda e, birazcık daha kendinize odaklanmanızı, ki şurada son mesajın sadece sizin için de gelmiş olabileceğini düşünürsek, kanatlarınızın açma vaktinin geldiğini ve kendinize güvenme zamanının geldiğini hatırlatmanız gerekecek kendinize. Evet, güzel ruhlar. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu şekildeydi. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.